Ayasofya, tarih boyu Doğu ile Batı'yı birleştiren efsanevi mabet. Mihrimah Ayasofya'da çalışırken bir sırrın tam ortasına düşüyor. Üstelik bu sırrın ortakları da var. Mihrimah, İpek ve Mehmet kendilerini bu gizemi çözüp parçaları tamamlamaya adıyorlar. Çünkü bu sırrı aydınlığa kavuşturmak Ayasofya'yı korumak demek. İtalya'da başlayan bu yolculuk Doğu'nun mistik havasında ilk rota olan Diyarbakır surlarında da onları şaşırtıyor. Bu macerada yalnız olmadıklarını anladıklarında her şey daha da çıkmaza giriyor. Ayasofya'nın savunma mekanizması ise herkesi şaşırtıyor. Ne su koruyabilir hazineyi, ne de kendisi saklayanın. Yıldız gözünde durduğunda, son şövalye sözünü bozduğunda ve muktedir üzümü yaktığında kim koruyacak mabedi? Ayasofya'da Bir Gece. Rana Demiriz.